Bugün 22 Şubat Çarşamba, İznik'teyiz. Buranın da pazarı çarşamba günü. Bundan 3 ay kadar önce damarların nasıl açıldığını, tıkanıp nasıl açıldığını video yapıp yollamıştım. Şu anda amca yanımda. Eskiden kapıcılık yapıyordu. Şu anda arıcılık yapıyor. Aziz amca. Buyurun ya, yakına gel abi. Aziz amca, sen benim babama felç geldi bundan 18 sene önce.
Evet.
Başsağlığına geldi.
Evet.
Sen de bana dedin işte bir hafta 10 gün ya yaşarsın ya yaşamazsın. Eve yolladılar, damarlarım tıkalı demiştin.
Evet.
Kahvede nasıl oldu bu olay? Sen kendini anlat bize.
Ya şimdi o bizim dedemizden de vardı o bir felç.
He, kahvede tarhana çorbası yaptım. Hani
Tarhana çorbası yok.
evet.
O kız yemek için onu istiyor.
Sen bana dedin tarhana çorbası yaptım, ekmek doğradım. İçine 3 tane hıyar, sarımsak, bir bardak elma sirkesi döktüm. Üzerine zeytinyağı gezdirdim. Bunu yedim bir ay. Damarlarım açıldı demiştim. Doğru mu?
Doğru.
Doğru he. Sonra şimdi maşallah 90 yaşında nasıl benimle güreş yapsa maşallah bak yener.
Ha, pelvan, pelvan gibi de.
Pehlivan gibi maşallah. Görüyorsunuz canlı yanımda. Geçiyordu tesadüfen.
Evet.
Herkese işte ibret olsun. Sağ olsun amca. Teşekkür ederim bunu anlattığın için. Yani şifa buldun yani bunlardan. Başka daha ne var bunun damar açmanın senin?
Damar açıcı bak ben sana. Ben getireyim, ben sana yazılı kağıt getireyim.
Daha yap. Daha, sen söyle bakalım kafanda vardır.
Birkaç tane var. Var tabii.
Ne var mesela?
Melisa var.
Melisa var.
Şey,
Damar açıcı.
onda başka başka adı var mı onu söyleyeyim. Ne bileyim onu. Her neyse. Adı Melisa ama oğul otu diyor.
Hı. Oğul otu.
Ha, aynı şey. O. Bir de çoban çökerten, o da damar açıcı.
Çoban çökerten. Damar açıcı.
Evet. Şeyden profesörden Karadeniz şeyin üniversitesinden profesörü.
Hı.
Ben bir kitap geçti elimize. Eczaneye yollamışlar. Aldık onu. O ökse otu.
Ne?
Ökse otu şeylerde olur ya, armutlarda.
Ökçü otu. He he he.
Buruç.
He, he, armut bubucu.
He.
Armut bubucu. Topak topak olur.
Armutta var o, meşe olur.
He.
Meşe de olur.
Meşede armut.
Çamda oluyor.
He.
Çok şeylerde olur.
He, böyle yeşil topak gibi.
O var ya, kramp, bazı insanlara kramp girer ya devamlı.
He. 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 He.
Ona iyi gelir.
Grampa.
Damar açıcı.
Damar açıcı. Bu armut bubucu veya meşe bubucu böyle yeşil yeşil Olur aşağı.
Ama Şeyi zehirlidir. Tohumu zehirlidir ama beyaz.
Tohumun zehirli.
He, yaprakları.
Yaprakları. He. Bunu nasıl içeceğim, kullanacağım?
Çay yapacaksın.
Yaprak.
Bir tatlı kaşığı ayarında yaprak.
He. Bir tatlı kaşığı kadar
Yemekten bir saat önce çayını içeceksin.
su şeyini içeceğim.
Evet.
Tamam. Ama zehirli olan neydi? Neresiydi?
Tohumu beyaz. O zehirli.
Tohumunu alacaksın içinden.
Tohumunu yemeyeceksin.
Tohumunu yemeyeceksin. Tamam amca. Çok teşekkür ederim.
Daha başka da var, ben sana getireceğim ya.
Tamam, listeye getirsen bana.
Tamam, daha bunda bir dahaki videoda tamam.
Bende de var o şey.
Bir dahaki videoda da onları anlatırız amca.
Listeye getir.
Çok teşekkür ederim.
Sen bulabilirsen bana da getiriver ondan biraz ya.
Ben bilmiyorum ki nasıl o.
Burada da bu amca da Avdan'dan
Şey,
Ben bilmiyorum ki.
çoban bu da abi de.
meşelerde falan olmuyor. Çoban işte daha iyi ya.
Ya buruç diyor. Çamlarda olur. Buruç.
He.
Buruç ezmesi.
Böyle topak olur o.
He.
Böyle böyle tomurcaklar olur onu.
Çamda da olur.
He.
Cırıklar çok yer onu.
Armutta olur, armutta çok,
He.
Armut da olur.
söğütte olur, meşede olur.
Söğüt de olur. Cırık çok yer onları, cırıklar.
Ama o yani sen elma sirkesinden
Cırıklar yer, hayvanlar da yer onu.
Çok yer. Hayvan çok yiyor onu.
fayda gördün yani.
Yapma şey oldu.
Yapma sirke olacak. Kendi evinde yapma sirke.
Bu burucu nasıl yapacaksın?
He.
Kurutacağız mı o çay gibi?
O tabii kurulu, o yaşa lüzum yok, kurulacak. O beyazlar patlatmayacak o beyazları, bulaşmasın.
Beyazları patlatmasın, bulaşmasın.
Ondan sonra sereceğim, çabuk kuruyor.
Zehirli olacak. Tohumları zehirli.
Kuruyor. Bir tatlı kaşığı ayarında kaynayıp suya koyacağım. 10-15 dakika kaynatacağım.
10-15 dakika kaynatacak.
Ondan sonra ılık olarak içeceğim.
He, ılık olarak içeceğiz.
Bir
He.
Nereye?
çay bardağı, su bardağı içebilirsen o kadar iç. Çay bardağı iç.
Çay bardağı.
Acı değil, bir şey değil.
İçine bir şey atılacak mı bal falan?
Yok. Yok. Sade o.
Sonra
Ne işe yarıyor o?
damar açacak. Bir de gram var.
Damar açıcı. Bir de gram girerse ayaklarına.
Bazı insanlar hep gram girer ya.
He, giriyor.
Buna çok, onun ilacı o.
He.
Sana lazım bunlardan getiren mi?
Getir biraz, getir ver ya.
Getir.
Buraya getir.
Getiriver diye bak. Sen var.
Bana getirdiler ama şey değil.
Abi de çoban Muhammed abi ismi.
Ben hayvanlar çok yer onu. Yiyor hayvanlar.
He. Çoban kendisi. O da gelince
Ne var şimdi kırdık o? Ne var?
Avdan'dan bu. Avdan köyü.
Biliyorum da.
Koyun mu?
Koyun var.
Onu demiyorum. Hangi ağaçlar var?
Hangi?
Çam olur.
Çam ağacı. Çamlar da oluyor.
Kara çamlar da olur, sarı çamlar da olur.
Günümüzden biz arı götürüyorduk.
Tamam.
Oradan çamlarda da var. Topu.
Var.
Çok teşekkür ederim verdiğin bilgiler için Aziz amca.
Bir şey de ben sana yazılı
Yazılı olarak getir. Ben bir daha okurum onu videoda.
Damar açıcı şeyler.
Tamam.
O adam, o profesör, Trabzon profesörü, üniversitesi profesörü, hepsine iyi olan insanların telefon numarası, hane numarası, Ahmet, Mehmet soyadı, her şeyleri yazılı.
Evet. He. He. Evet.
Kitabı birini okuma diye verdim, adam getirmedi, gitti kitabı.
Var.
He.
Acıdım böyle böyle şey yaptım.
Evet.
Öyle oldu ya.
Ya iste kitabı.
Bulamadı kitabı.
Kitabı iste yine tekrar.
Bunu eczaneye sordum ama bize bırakmadı dedi. Yücele bırakmışlar.
Verdiğin kişiye söyle tekrar.
He?
Verdiğin kişiye söyle tekrar getirsin kitabı. Getir de.
Veren insan eczaneden benim oğlan aldı. Onu bilmiyorum.
He.
Alanı kime verdim bilmiyorum ki.
Vay be. Oğlana sor kime verdiğini.
O bilmiyor. Ben
Aziz amca, he.
Böyle öğrenmedim.
Sen bildiğin şeyleri yaz böyle. O ilaçları.
Yazılar var bende.
Sen yaşlı amcalar kütüphane gibidir. Allah razı olsun. Aziz amca verdiğin bilgiler için.